Merhaba arkadaşlar. Bu da sizler birlikte at güncellemesini güncelleyeceğiz. Burada çiftlik var. İçinde atlat var. At, at var. Ben az önce bu güncelleme yeni geldiğinde oynamıştım azıcık, o yüzden bozulmuş. De bozmuşum. Yeni efsane getirsek bence getirmeyelim, gerek yok. Annemin bir karakterini silelim. Ay. Durmadan yanlış yere tıklıyorum. Tamam arkadaşlar. Şimdi hmm, annemin bir karakterini sileceğiz. Do silemiyoruz. Heh. Şöyle tıklayalım. Tıklayalım. Hı. Benim de. Hı. Benimki bu yedili olsun. Burada mamalar mı var? Aa, burada çileklisi var. Çileklisini kendi atına vereceğim. Hmm, çok güzel. Burada daha güzelleri varmış sanki. Aynısı mı? Ne? He, şöyle bir şeymiş. Hangisi daha güzel? Daha güzel bence. Zaten hepsi uyum ya. Yakışıyor. Benim atım var, bak bindim. Ben hatta bir yerden bir beni konu şaka vurmuştum. Sanki ya da bu ne? Hangi şakaydı adı? Galiba at şakası olabilir ya da binikon. Bence attır. Bu şakaları atları. Galiba bu insanın şakası. Bence ben bunu daha çok beğendim. Tık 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 dur bahçeye gidelim. Bahçede yapalım. Tık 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 çok güzeldi. Ne? Bir şey anlamadım bundan. Neyse. Şimdi ilk bakalım burada ne var. Şimdi ben atıma tarayacağım. En güzel hangisi bu mu? Yoksa bu mu? Bence bu. Bu çok tatlı görünüyor. Sanki gerçek tarağa da benziyor. Bu saç tarağına da benziyor. Ama at tarağı biliyorsunuz ki. Bak tarıyorum. Nasıl taranıyor? Böyle tarayayım.
Tamam bak soruyorum arkadaşlar. Bakın çok sevimli değil mi? Bir de benim atım kız mı erkek mi soracağım. Kız benim atım. Ben de kızım. <laughs> Dursun. <laughs> Bak biliyor. <laughs> Nasıl da duruyor. Çok tatlı. Eldiven taksaydık. Neden takmadık? Neyse. Bu ne? Şey galiba atılıyor. Ben zaten atıp bak yine. Bak at yeniden dursun. <laughs> Bak nasıl da duruyor üstüne binince. <laughs> Bak çok tatlı yürüyor. Ay koştu. Bunun, bunu şimdi yüzünü inceleyelim. Bu el sallaması. Bu da gülmesi çok tatlı değil mi gülmesi? Bu da korkması. Bu da kızması. Bu da ağlaması. Bu da uykusu gelmesi. Bu da bu, bu da bu da ne olduğunu ım, söyleyen bir şey. Bu da sevi bu da sevdiği bir şeydi, bir hareketi. Bu da şaşırma hareketi. Şaşırıyor. <laughs> Şaşırıyor. Bu da acıkma hareketi. Bu da kaka yapacak gibi hareketi. Bu uyku hareketi. Uyuyor. Bak uyuyor. Bak çok tatlı. Kızım benim. <laughs> Burada ne oluyor? Seviyor kendini. Bu ne yapıyor? Kız birinci kaka bunu yeter mi arkadaşlar? Bu, bu çok büyük kaka yapması gerekmiyor muydu? Sanki normal kaka gibi. Neyse. Gidelim bunu şey yapacağız. Bunu bağ yaptıralım. Bu bağlı yeri var sanki. Yaptırsak. Hayır yapmıyor sanki, bu galiba su içme yeri. Su içsin. Nerede? Ay. <laughs> Yanlışlıkla kostümünü çıkartıyorum. İçsin. Peki gerçek insan içebiliyor mu? Yok. Atla içebiliyormuş sadece. İçsin bu suyu. Hmm. Bol bol içsin istediği kadar. Arkadaşlar at su içince ben de susadım arkadaşlar gerçek hayatta. O yüzden deliyorum arkadaşlar. Peki.
Arkadaşlar ben altı yaşımda olduğum için dolduramadım. O yüzden annem dedi ki sen git ben sana getireyim dedi. Ben altı yaşımda olduğum için dolduramıyorum. Ben on yaşında bari doldururum kendi suyumu. O zaman biz devam edelim arkadaşlar. Annem çünkü sen git ben sana getiririm dedi. <laughs> Annemi de çok severim. Benim atım kız. Tamam mı? Gerçek hayatta da kızım var. <laughs> Devam edelim. Burada neler var ona bakacağız. Bu ne bu? Bunu da mı yiyor at? Ay, yedi. Yum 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 yiyor arkadaşlar. Şunu getirelim. Şunu çileklisini getirelim. Ve bunu getirelim. Hı. Ben, ben at olsaydım bunları severdim. Bak şunları severdim. İlk önce bundan başlayalım o zaman. Hı. Neden yemiyorsun? Ye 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 kızım ye. Ye kızım. Yesene, bunu niye götürüyorsun? Nimet. Dökme. Şimdi çileklisinden. Hani yemedi şunu. Bunu da yemedin. Sen çileklisini sevmiyor musun? Sevmiyor musun? Seviyormuş. Dökmüş sadece. Bak yiyor. Tatlım. Ay. Hadi ye. Şunu da ye. Hı hı, bu da güzelmiş. Ye. Ye kızım ye. Kızım yesene, kostümünü çıkartmayacak. Ye. Hmm, çok güzel değil mi? Devam edelim. Devam edelim dedim ya. Devam.
Tamam, tamam. Devam ediyorsun. Hı, tamam. Şimdi birazcık yerlere gezelim. Burada neler var ona bakalım. Burada bir şey var. Ama ben şimdi bak bununla atını yerini bozabilirim. Bak bu mesela durdu ya yemek yiyor. Ben de bunu böyle şöyle yaparım. Bir de böyle bir de böyle yaparım. Böyle de yapsak, böyle de yapsak, böyle de yapsak. Bunu buraya, bunu buraya dolduralım. Buraya, buraya. Buraya değil, buraya değil. Buraya, buraya. Sonra de buraya. Gidemezdim ama Z'den gider. O yüzden yanına şunu koyacağım. Ha, bunu elinde de tutabiliyoruz. Elimizde de tutabiliyoruz. Elimizde tutunca daha güzel oluyor. Bak getirdim. Bak sıkıştı. Değil mi? İşte. Bak şimdi buraları açsak. Hı. Bak götürüyor şimdi de istediği gibi yerlere. Değil mi? Devam edelim. Çöp kutusu var. Hiçbir şey yapamıyorum. İçine aldık. Bunu da yaptık. Bu ne bir şey? Bakalım bu ne? Niye? Hmm, bu şeymiş. Atlara yemek vermek için eşyalar koyma yeriymiş. Elimizde taşımama, elimizde taşımamıza gerek yokmuş. Yesin atım bunları. Doydu, karnı şişti artık bir şey bilemem. Bu da annemin atı ama şey yok. Ama o zaman şunu takalım ki annemin, anneminki de benim olsun. <laughs> Anneminki de kız, benimki de kız arkadaşlar. <laughs> Fark ettiniz mi? Hatta, hatta ben videolarda, hatta ben avatarworld'da market yerine bakarken atımızı kendi atımızı yapabiliyormuşuz gördüm. O yüzden bu seferlik deneyeceğim arkadaşlar. Bakalım yapı, yapılıyor, yapılabiliyor mu gerçekten. Birini silmek gerek ama. Bil, bilemeyiz bence. Bence benim atım bu Gerçek. Bak bunun kafası da değişmiş. Değişmiş. Marketlerde ne var ona bakalım arkadaşlar. Neler yapmışlar yine. Hmm, okey. Aa, böyle şey, ben bunu pembe atma takacağım. Bu diğeri olmuyor. Şimdi bunu pembe atıma takacağım arkadaşlar. Artık bu da anneminki olsun. Neyse ki anneminki de güzel değil mi? Hı. Bak böyle oldu. Çok güzel olmadı mı? Benimki kahverengi gözlü, anneminki de mavi gözlü. Ona da mama vereyim ya, acıkmasın, yazık olmasın. İlk önce bir tüylerini keselim. Hı. Annem çilek sevmediği için ona çileklisini vermeyeceğim. Annem nasıl mistimi yiyor benim gibi. Hmm, istemiyor. Ağzını böyle nasıl çekiyor ve bu, bu diye çekiyor. Hmm. Annemin mistimi altı yesin. Mistimi benim gibi. Benimki de güzel, benimki de güzel. Anneminki de güzel arkadaşlar biliyorsunuz ki. Annenizi seviyorsanız video, videoyu beğenin arkadaşlar. Ben altı yaşında olduğum için annem var. Ama büyük, ama yaşım büyük olsaydı olmazdı. Hı. Allah'tan altı yaşındayım ki. Hı. Annem olsun. Sağlıklı olsun diye Allah'tan altı yaşındayım. Hı. Diğer mamayı da yedirelim. Çok güzelmiş. Ama bunun içinde peynir var. O yüzden ben yemem. Ama şekli güzel duruyor.
Annemin atını da su içelim. O da susuz kalmasın. Ama en çok kimi seviyorum biliyorsunuz ki Allah'ı seviyorum ilk önce ama. İlk önce Allah, sonra da annem, sonra da babam, sonra da iyi insanlar. Öyle değil mi arkadaşlar? Siz de öyle seviyorsanız video beğenip abone olun arkadaşlar. Annemin atına da yarış yaptıracağım. Bir, iki, üç başla. Şimdi ikisi tek başına yarış yapsın. Benimki ve anneminki. Bakalım kim kazanacak? Hı. Hı. Öyle yer duralım. Ki hazlık, haksızlık olmasın. Hı. Bir, iki, üç, başla. Ay. Tıkı tık tıkı tık tıkı tık tıkı tıkı tık tık. İkimiz de kazandık. Hı. Şimdi hmm, bunu kafasını koyacağım. Kafasını gitsin hepsi. Tamam. Şimdi bunu da takalım yerine. Bunu da. Yerleri çünkü aynı. Arkadaş oldukları için yerleri aynı. Arkadaşlar biz atları böyle zıplatınca şunlar küçülüyormuş. Küçüldü, şimdi ne oldu? Bana ne verdi? Aa, şaka verdi. Bu şakaya gerek yok.
Neyse. Ben, benim bu biri konuş ya da at şakasını daha çok beğendiğimi bilmiyor o yüzden. Onu verdi, neyse. Bu da annemin içi olur. Bir ara annemle at, at oynarız ya, güncelleriz. Bir ara onun şakası o olur. Hı. Atımızı kafese koyduk. Bitti arkadaşlar. Şimdi dolduralım arkadaşlar.